İnsani Değerler Topluluğu.
Ses kaydımızı dinlediniz. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
İlk önce bir sene önce olması lazımdı. Bir kardeşimizle karşılaştım. Kendisi ateist olduğunu söyledi. Ve birkaç konudan sonra bu İdlib'deki veya oradaki Suriye'deki durumlardan bahsetti. Dedi ki oradaki yapılanların doğru olduğunu söyledi. Neden dedim? Çünkü benim kendi çocuğumun yaşaması için oradaki çocuklar ölsün demişti. Kendisi faşistti ve nazist bir kişiliğe sahipti. Ve kendi içimden dedim ki bu hakla batılın savaşı.
İnsan nasıl desem ki bu gibi şeyleri yaşamadan bazı şeyleri hissedemezsiniz hani. Ama yani gerçekten yaşanılınca belki çok daha insanın içine işleyebilen duygulardır, korkulardır. Ya ümidimiz o ki Müslümanlar bu gibi korkuları, kötü durumları yaşamasınlar. Ve yaşıyorlarsa da diğer Müslüman toplulukların bu acıları yaşayan kardeşlerimize yardımını ulaştırmasıdır ve yaşanılan bu kötü durumlara sesini her zaman haykırmasıdır.
İnsani Değerler Topluluğu.